Bu yerel seçimlerde Türkiye ne gibi bir mesaj verdi?
Vallahi ben müzisyenim. Bilmem ki ne mesaj.
Ne çalıyorsun, ne söylüyorsun abi?
Ben davul daburka bendir, hello. İstiyorsanız çalayım şimdi burada çalayım.
Nerede çalıyorsun? Çal abi. Çal.
<laughs>
Çal abi, dinleriz. Tabii canım.
Size
İlave. Evet abi. Kadraj alıyorsun değil mi? Evet. Alkış alalım. Bu seçimde Türkiye nasıl bir mesaj verdi?
Abi bence e, AK Parti'nin artık gitmesi gerekiyor. Bu çok bilinen bir şey. E, özellikle Cumhuriyet Halk Partisi'nin seçimi kazanması artık insanların gerçekten şer'i sistemde, özellikle ben her gün gazete takip ediyorum. Bu ilkokullara, pardon ana sınıflarına getiren mescit zorunluluğu.
Evet.
Geçen gün gördüm daha iki gün önce gazetede on ikinci sınıfta müfredattan integralin kaldırılıp da işte şeriatın, hilafetin şeye getirilmesi, din kültürü ve ahlak bilgisi dersine getirilmesi. İnsanların şeriata karşı bir garezi var. Türkiye laik bir devrim geçirmiştir. Bence Türkiye laik olduğunun bir mesajını vermiş olabilir bu seçimde. Tamam.
Dur dedi artık yani.
E,
Cemaatlerin ve tarikatların, e, özellikle cemaatçiler biliyorsunuz Milli Eğitim Bakanlığı'nın yönlendirmesiyle okullara gidiyor artık. Bunu gören vatandaşlar artık sistemde birazcık sıkıntı yaşanacağının farkına vardılar diyor.
Abi kesinlikle öyle. Yani Türkiye zaten son Osmanlı'nın son dönemlerinden beri dine karşı bu kadar tepkililer. Yani Atatürk burada meclisi kurduğunda, şu an Şevket Süreyya Aydemir'in Tek Adam kitabını okuyorum. Meclisi ateşe veriyorlar ya abi. Ateş açıyorlar meclise ya. Atatürk'ün burada kendisini koruyacak müfrezesi bile yok yani. Bu dinciler her zaman böyle. Yani geçmişte de böyleydiler, şimdi de böyleydiler. Halk bunu biliyor abi. Dedelerimiz bizim bunlarla mücadele vermiş insanlar.
Şimdi de siyasal İslamcılarla veriyor.
Şimdi de aynı şekilde ama genel seçimde niye böyle bir saçmalık yaptılar onu da hiç bilmiyorum açıkçası. Gerçi karşısındaki aday da belki problemliydi, ondan da olabilir.
Çok teşekkürler.
Rica ederim, sağ olun.
Gel. Türkiye bu seçimde nasıl bir mesaj verdi?
Evet. Nasıl bir mesaj verdi? Ya günümüz olarak Türkiye'deki yani seçmenlerin çoğu cahil. Hiçbiri siyasetten anlamıyor. Bu yüzden yani Türkiye genel olarak kendini seçebilecek birini bulamaz.
Evet.
Bunun önüne geçmek için öncelikle oy kullanma yaşını lise mezunu olarak yapmamız gerekir.
Evet.
Lise mezunu olanlar daha bilgili olduğu için daha kendilerine göre birini seçebilirler. Günümüzde yani evet sorgulayabilirler.
Sorgulayabilirler diyorsun yani.
Şimdikiler yani cahil. Büyüklerinden görüyorlar. Büyükleri kimi veriyorsa ona veriyorlar ya da yani etraflarından gördükleri kadarıyla. Bundan dolayı kimse sağlıklı bir şekilde kendilerini yönetebilecek kimseyi seçemiyor.
Bu dönem niye böyle oldu? Mesela AK Parti'nin çok yüksek oy aldı.
Evet.
Kütahya'dır, Afyon'dur, Adıyaman'dır. Buraları kaybetti ve e, yani aslında şöyle bir e, Şaşırtıcı bir durum var.
Evet.
Bu yerler yeniden Refah'a geçseydi, Demokrat Parti'ye geçseydi tamam diyebilirdik. Sağ seçmen sağa oy verdi ama sağdan, yani düşünün, sağdan en sola doğru bir kayma oldu. Sebebi ne bunun?
Ya sebebi çünkü AK Parti yani iktidar e, son zamanlarda kendi çok kötüye gitti yani. Bayağı bozdu. Bundan dolayı insanlar da buna bir tepki olarak çoğu sola doğru kaymaya başladı ondan dolayı.
Yani en kuvvetli bu işi yapabilecek e, siyasi parti Cumhuriyet Halk Partisi dediler ve onlara yöneldiler.
Hayır, kesinlikle bundan dolayı değil. Cumhuriyet Halk Partisi'nin yani des- çok iyi olduğundan dolayı değil. Sadece AK Parti'ye bir tepki olarak bunu yaptılar. Yani AK Parti...
Tepki oyu aldı.
Efendim?
Tepki oyu aldı yani.
Aynen tepki oyu. Te- tamamen tepki göstermek için ondan dolayı.
Çok teşekkürler.
Rica ederim.
Abi size soralım. Türkiye bu seçimde nasıl bir mesaj verdi?
Türkiye bu seçimde pek bir mesaj verdiğini ben düşünemiyorum. Daha çok e, AK Parti'nin yanlış seçi yanlış seçimlerinden ötürü millet maddi olarak gerçekten çökmüş durumda.
Evet.
Yani affedersiniz, dün beğenmediğim bir maden suyu elli kuruş alırken bugün on lira neredeyse bir maden suyu.
Evet.
Bas, içemiyorsun.
Miden ağrısa içemiyorsun.
Ondan sonra insan ya tamam biraz e, şey olabilir, biraz maddi olarak çok şey gelebilir, lüks gelebilir ama mesela genç delikanlı insan insan sonuçta bir, bir yerde bir oturayım arkadaşımdan çay kahve içeyim isteyemez mi?
Evet.
Hiçbir yerde yok mu? İster tabii. Bu, bunu yapamıyor millet. Gençlerimiz yapamıyor maalesef.
Yani bir liraya içtiği çay oldu on lira yirmi lira.
Maalesef.
bir liraya aldığı ekmek oldu on lira. Bu tepkiler de sandığa yansıdı mı?
Sandığa yansıdı ama çok çok tam olarak da yansıyamadı. Çünkü karşısında maalesef bir gerçek bir rakip yok.
Evet.
Maalesef bir rakip yok. Kılıçdaroğlu'ndan kurtulduk ama Özgür Özel çok Özgür Özel de tam olarak karşı bir rakip olarak göremiyorum ben.
Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ediyorum.
Abla bu seçimde Türkiye nasıl bir e, izlenim verdi?
Ben seçim meçim bilmem de yo şu ekmeği niye pahalattılar?
Niye abla?
Ben ne bileyim niye?
Un pahalandı, şeker pahalandı, yağ pahalandı, maya pahalandı.
Ben Narmanlıyım, Erzurumluyum.
Evet abla.
Dadaş.
Evet eyvallah.
Ama ben beş tane oğlum bir tane kızım var. Oğullarımı ev veremirim.
Evet.
Ee, AK Parti üyesiyim.
Neden?
İşe giremir uşaklarım, bir şey yapamır. Ya olmaz elə bir şey. Ekmek pahalanmasın.
Evet.
Yani köpekler, kediler, onların rızkını yiyirik, onlara da mı vermeyek?
Yani AK Parti üyesisin. Çocukların okudu, iş bulamıyor, atanamıyor,
Okutamadım ki ben okutamadım. Çocuklarımı okutamadım.
ev veremiyor yani.
Ev veremiyorum çocuklarımı. Birini nişanladım, nişanlısı bıraktı kaçtı. E, ev veremem. Birini aşında ev vermişim, işi yok.
Evet. Ev kiraları, altın, mobilya.
Evim hiç yok, evim hiç yok. Narmanın köküyem, evim yok. E, evim yok, beş tane oğlum var, ben ne halt edeyim?
AK Parti diyor.
AK Parti üyesiyim ben, Tayyip Erdoğan'a bir şey demirem.
Evet.
Güzel yönetir. Ben evimi yönetemirem, o Türkiye'yi yönetir.
Evet.
Ama ya evet. Ama olmaz.
Evet. Bir değişiklik olmalı mı?
Olmaz bu kadar. Evet. Bu pahalılık olmaz.
Bir değişiklik.
Ben şimdi patates ekmişim, mısır fasulye ekeceğim, tohum yok.
Evet. İlacını alamıyor.
Ben ne yapayım? Tohum ilacını siktir et, ben tohum alıp bunu ekemirem. Tarla kaynatam, yani benim değil. Ama mecbur ekeceğim.
Çiftçisin, çiftçisin ekemiyor.
Ben Narmanlıyım, ben dadaşım.
Eyvallah.
Ama ben çocuklarımı ev vereceğim, otuz yaşına geldi benim bir oğlum. Yazık günahtır sede ben değil yani, o Narman'da herkes ele.
Buradan o zaman kime seslenmek istiyorsun?
Ben Recep Tayyip Erdoğan'a seslenirim. Behice Önder beni ya bulsun ya da biraz ekmeğe falan hepsine ucuzluk versin. Herkesin nüfuzu var. Günahtır, yazıktır. Evleri yok, barları yok, ayıptır, ayıptır. Ben bir şey demirem. Ben AK Parti üyesiyim. Ben Recep Tayyip, ya ben evimi yönetemirem. Bak o Türkiye'yi yönetir.
Şimdi, şimdi seçim olsa, şimdi seçim, bir saniye, pardon. Abi, abi, dur. Şimdi seçim olsa kime oy verirsin?
Yine ona veririm.
Yine AK Parti.
Evet, yine ona veririm.
Senin çocuklar elliye kadar evlenemez o zaman.
E ne yapayım ya, ne yapayım daha?
Teyze sen bu kafayla bir yere varamazsın.
Ya dinleme ya.
Ben sana
Ne yapayım?
Seçim olsa yine vereceğimiş. Ne dinliyor ki? Ne konuştu? Seçim olsa yine ekmek on bin olmuş.
Yine vereceğim.
Ne, e, e zaman ne olacak?
Ucuzlasın ki ekmek.
Diyor ki ne diyor o zaman Erdoğan'a veriyor.
Tamam.
Ya Erdoğan değil. Seç, seç, seç.
Kimi seçecek? Bilmirəm de ben tandır yapmışam, unu ucuzlasın ekmek pişireyim.
Ucuzlamıyor işte.
yirmi senedir ucuzlatmamış, bugün mü ucuzlatacak?
Eğer bundan sonra ucuzlatmazsa ben de vermem.
Ucuzlu. Oy vermeyeceğiz kardeşim, ucuzlamaz. Üretim olmadan tüketim var Türkiye'de. Hey! Üretim olacak.
Bilmiyorum da, bilmiyorum da hep birlik olacaklar ki o, ba o pahalı mı verir? Ondan eşya almayacaklar. O, o gün kendilerini bile tutsunlar, o pahalılıktan almasınlar, ucuzlar.
Şöyle gelir misin?
Ucuzlar.
Ama to tohum alamıyorsun, nasıl olacak?
Almasınlar. Adam pahalı mı verir? Oradan hiç almasınlar. Adam nasıl güzel yerine yerleştirir.
Eyvallah abla, ağzına sağlık.
Ya Tayyip Erdoğan'a ben ben Tayyip Erdoğan'a buradan sesleniyorum. Behice Önder bana, oğullarıma, uşaklarıma iş versin.
Kurtarır seni, seni kurtarır gözüm.
Kurturdu da kurtarır da, kurturdu da kurtarır da, kurtarır.
Eyvallah.
Allah önce Allah, sonra Tayyip Erdoğan.
Seni kurtarır, sen devam et. Devam et.
Sana yarım kilo çay gönderiyor bak. Yarım kilo çay gönderiyor.
Çay atıyor, çay, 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 çay.
Çay kaç kilosunuz ya?
İçi boş bir ekmek tamam mı? sekiz lira olmuş. Bu öğrenciler ne yesin? Abi öncelikle ekonomi gerçekten çok kötü. Bir kahveye oturuyoruz tamam mı abi? Gidiyoruz çay elli lira. Bu ekonomide kimse bir şey yapamaz abi ya.
Bu seçimde vatandaş nasıl bir mesaj verdi hükümete?
Ya öncelikle AK Parti'den yana sürekli kayırmalar vesaire çok oluyordu abi. Burada şu an adaletli bir yönetim var. Mansur Başkan yapıyor. Gerçekten yapıyor. Tebrik ediyorum burada.
Çok sağ olasın. Türkiye bu seçimde nasıl bir mesaj verdi?
İyi bir mesaj.
Neydi bu mesaj?
Bunu biz almamamız lazım. Bunu gerekli insanlar alması lazım. Yönet...
Ne dedi halk bu seçimde?
Ben buyum dedi.
Yeter artık mı dedi?
Yok, ben buyum. Anla beni dedi.
Anlıyorlar mı?
Anlıyorlar tabii ki canım. Anlamam.
Vatandaşın halinden şu andaki yöneticiler ne kadar farkındalar? Emeklinin durumuna, esnafın, gençler burada çok fazla. Bu gençlerin durumu ne?
Bizi bitirdiler abi. Bizi bitirdiler. Vallahi diyorum bak. Bak ben yirmi iki yaşındayım. Tamam mı?
Sen delikanlısın bak, hiçbir taraf bitmiş, bitmiş tarafın yok.
Beni bir dinle. on sekiz abi bak.
Bak saate bak maşallah.
Bir dakika beni bir dinle.
Rolex mi? Saate bak.
Ben bunun bedelini ödedim. Sen rahat ol.
Olmaz.
Bak ben on sekiz yaşında bir suçtan dolayı cezaevine girdim. Hala cezaevindeyim. Yeni izne çıktım. İki senem var daha.
He.
Gençliğimizi bir kere de bitirdik. İnsan bir kere suça karışıyor bu Türkiye'de.
Evet.
Baronların hepsi dışarıda. İçeride garibanların hepsi yatıyor. Niye? Tüm gençler uyuşturucuya düşmüşler, anladın mı? Şu insanlara bir kere bir yasa bile vermedi. Gençler de hepsi çürüdü gitti.
Ya ar harikasın.
Bak, bak gençlere hepsi pırlanta gibi.
Bak harikasın.
Anladın mı demek istediğimi?
Anlamaz mıyım canım?
Canlı yerim dayı.
Yani bu işin ana temelindeki yukarıdakiler dışarıda ama figüranları, e, oyuna alet olanlar
Aynen abi. Aynen öyle. Adamlar kendileri sokuyor. Bak ben açık açık söylüyorum. Bu işi kendileri yapıyor. Olan bu mahalledeki gençler oluyor. Mevzu bu.
gençler oluyor.
Tabii abi.
Çok güzel mesaj verdi abi. AK Parti gönderdiler ya, bence en iyisi oldu bu. Değil mi abi?
Ne dedi yani?
Ha?
Ne dedi?
Özellikle de emekliler çok iyi ders verdi abi. Benim dedelerim hepsi ders verdi AK Parti'ye.
Oy mu vermediler?
He? Oy vermedi, hepsi C H P verdi abi.
Oy mu vermediler? Neden bu kadar hızlı dönüş oldu?
Gitmedi, daha duruyor kardeşim. Nereye gitti? AK Parti duruyor, yerinde duruyor. Sadece belediye seçimlerini kazandılar.
Nasıl bir mesaj verdi abi vatandaş?
Ha, AK Parti'ye dedi ki e, biraz kendine gel.
Silkelen dedi.
Silkelen dedi. Ama AK Parti duruyor, gitmedi.
Zaten iktidarda şu anda.
Hayır işte gitti diyor ya.
Yok, o anlamda demedi yani.
Ha.
Dedi ki bir
Gitmedi, gitmedi. Gitme, gitmeye de niyetleri yok.
vatandaş ders mi verdi abi?
Gitmeyecek. Gitmeyecekler. Ders yok yok gitmez.
Gitmez mi abi?
Kalıcı onlar, kalıcı gelmez.
Niye abi?
İyi yönetiyorlar onu.
İyi mi?
Bir belediye seçimini kaybetti diye hemen gitti olmaz. Ama kalıcı.
beş yıl sonra yeniden gidecek abi zaten, ne gerek var? Bu seçim olmadı, diğer seçimde yine ders verecek bu millet.
Değişim olacak mı?
Değişim yüzde yüz olacak diye tahmin ediyorum.
Şart mı peki değişim?
Şart abi, ekonomi yok, ekonomi bitik ya. Görmüyor musun? Asgari ücret, kiralar abi, en kısa örnek kiralar. on on beş bin lira nasıl geçineceksin kiralarla?
Gençler ölüyor abi.
Ha, bu ihtiyarlar bizi bitirdi, mahvetti ya. Biz yani bizim geleceğe dair bir beklentimiz yoktur ha.
En büyük dersi, en büyük dersi ihtiyarlar verdi, emekliler verdi. Daha ne istiyorsun?
Allah razı olsun verdi.
Bitti. Biz bitti demeden bitmez. Biz bitti demedi bitmez.
Nasıl bir mesaj verdi Türkiye? Abi gel böyle. Yaklaşabilirsin.
Gel dayı gel gel.
Yaklaşabilirsin.
Ya ben ben Arif'le daha evvel röportaj yaptım.
Gel dayı gel canlı yiyeyim. Gel dayı.
Bir röportaj yaptım, altı yüz dolarım gitti.
Aslan dayım.
Nasıl abi?
Bir röportaj yaptık gene bir şey.
E, dava mı açtılar?
Dava açıldı sen sende olduğu gibi. Yaklaşık yirmi yirmi bin lira yakın bir zararım oldu.
Bende sekiz yüz tane var.
O yüzden çok fazla konuşmak istemiyorum.
Türkiye nasıl bir mesaj verdi bu seçimde?
İyi bir mesaj verdi. Emekliler iyi mesaj verdi. Çok iyi mesaj verdi.
Evet.
Umarım gençlerin de yolu açılır. Gençler de, gençler de umarım ciddi bir ders verirler.
Bravo abi. Abi en kısa örneği zamanında babam. Bizim ailemiz koyu ülkücü abi. En kısa en kısa örneği kaç seçimdir AK Parti'ye M H P'ye veriyorlar. Bu seçimde adam beni dinledi, babam beni dinledi, gitti C H P'ye verdi, en iyisini yaptı abi. Gitti Mansur'a verdi, Mansur'u görüyorsun abi, yaptıklarını görüyorsun, adamın yaptıklarını biliyorsun. En kısa hakkını veriyor abi. Ben bundan sonra devam. beş yıl sonraki seçimde inşallah Mansur Türkiye için aday olur. İnşallah da Cumhurbaşkanı olur abi.
Abi gel. Gel. Türkiye bu seçimde nasıl bir mesaj verdi efendim?
Şimdi Türkiye mesaj vermeden önce önce kaybedenlere bakmak lazım. Nasıl mesaj okuduklarına ona bakmak lazım. Nasıl ki
Kimler kaybetti, kimler kazandı bu?
şu an Türkiye'de seçimin birinci galibi, Türkiye'nin birinci partisi Cumhuriyet Halk Partisi yüzde otuz sekizde Türkiye'nin kazanan tek partisi Cumhuriyet Halk Partisi.
Evet.
Bunu, bunun yanında da Yeniden Refah Partisi ciddi anlamda bir oy artışında. O da kazanımı, o da kazanımda.
Üçüncü parti oldu.
Yani artık siyaset gençleşiyor. Başta Sayın Özgür Özel ve Cumhuriyet Halk Partisi lideri genç olarak Yeniden Refah Partisi
Evet.
Yeniden Refah Partisi lideri Sayın Erbakan da genç bir lider. Onun için artık siyaset bundan sonra gençleşiyor.
Evet.
Çünkü genç beyinler taze beyinler. Şimdi esas şeye baktığımız zaman seçimi kazananı kim? Seçimi kazananı Cumhuriyet Halk Partisi. Çünkü harita kıpkırmızı oldu.
Evet.
E, ve bunun yanında şunları da ilave etmek lazım. Hem e, or, Ordu'daki seçimin iptal olması gerekirken olmadı. Onun onun dışı, onun dışında Hatay'daki seçimin iptal olması gerekirken olmadı.
doksan beş bin geçersiz oy. Evet.
Bunlar da olsaydı harita tamamen kırmızıya bürünecekti. Ee, bundan sonraki süreç nasıl işleyecek ona bakmak lazım. Ülkenin en temel sorunlarından bir tanesi adalet, işsizlik, yoksulluk. Derin yoksulluğu nasıl aşılacak? Ekonomik krizden nasıl çıkılacak?
Nasıl çıkılır abi?
Ekonomik krizden e, Sayın Cumhurbaşkanı diyor ben ekonomistim. Ben ekonomist değilim. Ama vatandaşın tenceresi kaynamıyorsa, cüzdanı boşsa, dolabı boşsa demek ki ekonomi iyi gitmiyor. Ve bu, bu çıkan enflasyon kolay kolay düşmez. Kemer sıkmakla, vatandaşın cebindeki paraya ortak olmakla, e, vatandaşın cebindeki parayı vergi adında, enflasyon adına geri almakla, birikimlerini tüketmekle enflasyon asla düşmez. Onun için hem tasarruf, Hem de e, üretime yönelik, üretim ekonomisine geçmek gerekir. İmalata geçmek gerekir. Ar ge, inovasyon, yenilik. E, ya bu ortamda konuşmak mümkün değil. Yani şeyde nedir?
Zor. Gençler bir saniye. Abi şimdi şöyle bir soru sorayım. Bu seçimin kaybedilmesinin en büyük nedenlerinden birisi ekonomi, adalet, eğitim sistemi, tarım, göçmenler, mülteci. En büyük faktörü hangisi oldu?
Ya şimdi ekonomik veriler dedik ama burada en önemli konulardan bir tanesi de on altı milyon emekli var.
Evet.
Emekli maaşları gerçekten insan onuruna yakışır bir maaş değil. Ee, ne e, insan insanca yaşanacak bir ücret ne de yoksulluğu aşan bir ücret.
on bin T L ile
on bin liraya bugün bir kilo et olmuş sekiz yüz dokuz lira.
Evet.
Bir kilo peynir olmuş altı yüz yedi lira. Ee, bir üniversiteye giden genci varsa, okuyan bir genci varsa nasıl okutacak? Ev kiraları olmuş büyük kentlerde. Elazığ'da bile, Elazığ'da bile on beş bin lira ev kirası.
Evet.
E nasıl ki vatandaş A K P'ye niye oy versin? En önemli faktörlerden bir tanesi şu. yirmi üç yıldan beri iktidarda bulunan Adalet ve Kalkınma Partisi'nin vatandaşa, halka dokunacağı, vereceği hiçbir proje yok.
Uzaklaştılar mı halktan?
Bir kibir abidesi oldular. Üstenci bakış açıları insanlara baktılar.
Istakozlar.
İstakoz, saatler, lüks yaşamlar, e, ultra yaşamlar, e, vatandaşı görmezden e, saraydan, külliyeden ülke yönetilmez. Vatandaşın, halkın içinde ülke yönetilir. Halkçı olmak lazım. Kamucu politikaları uygulamak lazım. Ama ne kamucu politikalar? Özelleştirme politikaları bu ülke ayağa kalkmaz.
Evet.
Ya onun için bakış açılarını, perspektiflerini tekrar gözden geçirmeleri gerekiyor.
Tarımımız, hayvancılığımız bitti.
Dedim ya, hem tarım hem hayvancılık.
Evet.
E, onun dışında gençlerin büyük beyin göçü var. Biz yetiştiriyoruz, biz okutuyoruz, yurt dışına gidiyorlar. Ya bunlar tabii başlı başına hepsi bir konu başlığı.
Evet.
E, onun için bu ülke, bu seçimin kazananı emekli oldu.
Halk oldu.
Halk zaten baştan dedim, halkın olmasının dışında emekli çok büyük faktördü.
on altı milyon emekli çarpı iki.
Tabii on altı, tabii on altı iki ile üç ile de çarpabilirsin.
Evet.
Onun için burada en, en belirleyici olan emekliydi. Emekli iktidarın kapağını açtı.
İpini çekti diyor.
Kapağını açtı.
Evet.
E artık bu tencerenin içinin boş olduğunu emekli gösterdi. E bundan sonra yurttaş aklını başına alacak.
Evet.
Yurttaş aklını başına alacak. Ona göre iki bin yirmi sekizde mi olur, önce mi olur? Artık bir hem parlamento seçimi hem Cumhurbaşkanı seçiminde vatandaş gereğini yapacaktır.
Evet. İnşallah. Çok sağ ol abi.
Rica ederim.
Gel.
Anlamadığım bir şey var.
Gel. Gelin sen de gel. Türkiye bu seçimde nasıl bir mesaj verdi gençler?
Abi anlamadığım bir şey var. Salak salak böyle bazı insanlar geliyor. Tayyip'in şöyle resmi, şeyini giyiyor. Adı ne? Tişörtünü giyen de var. Şuraya kalple koyan var. Şu adamınkini koymuyor da gidip Tayyip'inkini koyuyor ya. Ben şunun kalbini görmek isterim ki amınım. Gidiyor Tayyip'inkini koyuyor. Hani anlamadığım bir şey var. Bizde insanlar hani birine böyle bağımlı gibi duyuyor, yani şey oluyor.
Şimdi aslında e, işin şöyle bir boyutu var. Şimdi şöyle bir boyutumuz var. Bizim tarihimizde ve genlerimizde biatçı kültürümüz var. Biz Metehan'a, biz Alparslan'a, biz Fatih'e, Atatürk'e, Adnan Menderes'e, Özal'a, e, Necmettin Erbakan'a biat etmiş. Biatçı bir toplumuz yani. Bizim bu genlerimizde var. Şimdi Tayyip Erdoğan gider. Tayyip Erdoğan'dan sonra başka birisi gelir. Biz bizim toplum olarak diyorum. Yani Kemal Kılıçdaroğlu gitti, Özgür Özel geldi, Meral Akşener gitti dün, Musavat Dervişoğlu geldi. Biz biatçı bir toplumuz aslında. Yani bizim bu istemsizce genlerimizde olan bir şey var. Şimdi biz sokakta yürürken, kahvede, maçta, kafede, diskoda, gazinoda ne konuşuyoruz? En çok konuştuğumuz şey ne? Siyaset. Şimdi bu yurt dışında adam seçimin olduğunu bile bilmiyor. Bayrağını görmüyor, afişini görmüyor. Ama bizim toplumumuzun, gençlerimizin, şimdi bir sokak röportajı yapıyoruz. Sokak röportajlarında artık yedi sekiz yaşında, on yaşındaki küçücük çocuklar parklarda top oynayacakken bizim mikrofonumuza gelip babam bana tost alacak harçlığı veremiyor diye bize isyan ediyorlar. Bizim ana genimizde, yani bizim Tayyip Erdoğan tişörtü giyenlere, Kemal Kılıçdaroğlu tişörtü giyenlere ya da Mustafa Kemal Atatürk tişörtü giyenlere, ya işte bunu şöyle diyeceğiz.
Normal abi. Onu giysin abi. Ben onu ona laf etmem işte bak hani.
Ya hepimiz birbirimize saygılı olursak, hepimiz birbirimize hoşgörülü olursak, nasıl ki Mustafa Kemal Atatürk tişörtü giyene ya da türban takana biz bir şey demiyorsak, burada askılı giyen kardeşimize de kimse bir şey diyemeyecek. Toplumda eşitçilik, siyasette tatlı dil her şeyin çözümüdür. Şu anda, şu anda siyasetçilerimizin insanları kutuplaştırdığını görüyoruz. Hiç birbirini tanımadan insanlar, hiç bilmeden bu sokak röportajında hain, P K K'lı, FETÖ'cü diyebiliyorlar birbirlerine. Bunun ana sebebi de siyasi parti liderlerimizin üslupları ve dilleridir. İşte sen burada sokak röportajında Tayyip Erdoğan tişörtü giyene, öbürü askılı giyene bilmem ne derse, öbürü Mustafa Kemal Atatürk tişörtü giyene bir şey derse, biz sokakta ilerleyemezsek onlar bizi ezer. Unutma.
Abi hani ben ondan bahsetmiyorum. Şimdi bunu giyiyor ya. Hani mutlu oluyor. Ben şunu giyerim mutlu olurum. Çünkü niye o ülkemi yaratmış?
Tabii.
Hani bizim buraya da gelmemizi sağlayan adam.
Kurmuş diyelim. Kurmuş.
Yani bu adam, yani biz şu an ben buraya basıyorsam onun sayesinde.
Mustafa Kemal Atatürk bir siyasetçi değildir.
Neymiş ben buraya basıyorsam Tayyip'in sayesindeymiş.
Bak, bak siyasetçi değildir.
Ne alaka var?
Mustafa Kemal Atatürk bu ülkenin kurucu lideridir. Siyasetin de üstündedir. Hiç kimsenin, hiçbir siyasi liderin ya da siyasi parti e, gönüldaşının Mustafa Kemal Atatürk'e laf söyleme hakkı yoktur. O cüreti yoktur.
Var ama abi işte söyleyen var hani. Bu adama düşman olan da var, şey olan da var. Bu adam seni buraya getiren insan. Hani ne düşünüyorsun? Savaş oluyor. Adam geliyor hani kurtarıyor bizi. Bu ülkeyi o kurdu, şey yaptı. Adam geliyor diyor ki Mustafa Kemal Atatürk bir şey yapmadı işte hani o kadar şey yapmadı. Bu adam sana her şey yaptı işte hani ülkeye yaptı, etti hani Türkiye Cumhuriyeti kurdu adam.
Devrimler kurdu.
Yani bu adam bu zamana kadar yaptıklarını hiç sayetme.
Devrimler yaptı.
Tayyip buraları yaptı işte. Hastane yaptı, şunu yaptı, bunu yaptı deyip de övüneceğine bu adam ülke yaptı.
Eyvallah.
Abi e, benim de bu seçim sonuçlarıyla ilgili ekleyeceğim nokta, bu seçim sonuçları sadece Türkiye'ye değil tüm dünyaya bir örnek oldu. Çünkü tüm dünyada sağcılık yükselirken ülkemizde sosyal demokratlar birinci parti olarak çıktı.
Evet. Evet.
Bunun da bahsettiğin, az önce bahsettiğin gibi birlikte olmak, samimi olmak, halkın yanında olmak en büyük en büyük sebepleri oldu.
Temas etmek.
Ekonominin de tabii çok fazla katkısı var. Emeklinin de olabilir, sayabiliriz. Ama C H P artık yıllar sonra halkın içine inen, halka temas edebilen, halkla konuşabilen bir parti oldu. Şimdi Cumhurbaşkanı'yla iletişime geçemiyoruz en doğalından.
Evet. Evet.
Yani bu en büyük etkilerinden biri oldu. Bunu söyleyebilirim. Onun dışında da önümüzdeki süreçte en önemli madde anayasa.
Evet.
Anayasada üç yüz altmış artı biri kim toplayabilecek? Onun kavgası olacak.
Evet.
Ama kavgası olmayacağını düşünüyorum ben. Artık A K P de kendi partisiyle birlikte düşünecek, taşınacak, diyecek ki artık bu birliktelik, birliktelik işe yaradığı için C H P ile bir ittifak, anayasada bir ittifak yapacaklarını düşünüyorum. Bu sayede anayasada tabii bizi sosyal demokratların daha ağırlıklı olduğu bir anayasa olabilecek. Yani umarız.
Şöyle de bir plan olabilir mi bu anayasa değişikliğinde? Çünkü biliyorsunuz Sayın Cumhurbaşkanı son dönemi.
İşte o anayasa değişikliğiyle öyle mi değil mi onun kararlaştıracağız referandumda.
Evet, şimdi bu, bu son dönemi ama ama e, parlamenter sisteme geçersek şimdi e, muhalefet iktidar alırsa başkanlık sisteminden düşerek alacak.
Kesinlikle, kesinlikle.
Yani gücü gücü devretmiş olacak.
Bu seçimde olan olayın aynısı olacak.
Gücü devretmiş olacak ama.
Cumhurbaşkanı tekrar Cumhurbaşkanı tekrar nasıl aday oldu?
Evet.
Anayasa değişikliğiyle. E, anayasa değişikliği tekrar olursa tekrar aday olma hakkı da doğacak. Ama parlamenter sistemin artık getirisi olabilecek mi? Halkımız bunu kabullendirebilecek mi? Referanduma kalmış bir şey. Çünkü meclisten dört yüz artı oy çıkmayacağı garanti. Halkımız karar verecek artık.
Eyvallah.
Umarız bu seçimlerde olduğu gibi demokrat bir karar verir. Ülkemizde demokrat günlerine ulaşır.
Çok sağ ol.
Teşekkürler.
Kardeşim, Türkiye bu seçimde nasıl bir mesaj verdi?
Abi gram hiçbir şey anlayamadım bu seçimde. Yani her zamanki gibi olacak abi. Hiçbir şey değişmeyecek bence.
Neden?
Bilmiyorum abi. Hiç öyle ya.
Yani AK Parti'nin çok yoğun oy aldığı yerleri kaybetti AK Parti. Örneğin Afyon'u, örneğin Kütahya'yı, örneğin Adıyaman'ı.
Abi doğru desteği vermedi bence halka. AK Parti ondan öyle oldu. C H P'de inşallah yapar diyoruz.
Ekonomik kriz ne kadar bunda etkin oldu?
Bayağı bir abi. Bazılarında olmadı abi. Bazıları hala kırık abi. Aynı şekilde devam ediyorlar.
Bir şey diyemiyorum abi.
Bir dahaki seçimde ne olur genel seçimde?
Aynısı olacak abi. Değişmeyecek. Bu halk değişmez abi.
Değişmez mi? Umudun yok mu hiç?
Yok abi.
Çok teşekkürler.
Görüşürüz abi.
Türkiye bu seçimde nasıl bir mesaj verdi?
Bu seçimde biraz bir değişiklik istediğine dair bir şeyler düşünüyorum herhalde. Bir değişim var herhalde, bir şeyler insanlar belki de bıkmışlık.
Uyanma mı yani?
Bıkmışlık uyanmaktan daha çok bence hani başka bir şeyi deneyelim en azından gibisinden bir şeydir. Ne kadar?
Birçok seçmen de sandığa gitmedi bu seçimde. Türk tarihinin en çok e, sandığa gidilmeyen seçimlerinden birisi oldu.
Evet.
İnsanlar neden sandığa gitmediler?
İnsanlar artık hani herhangi bir yerine bir şey verdikleri zaman e, bir karşılık alacaklarını düşünmedikleri için muhtemelen. Hani karşı, gitsem de gitmesem de bir şey değişmeyecek ya da umutsuzluk.
Yani zaten e, gitmeyenlerin de çoğu iktidar yanlısıydı.
Olabilir, evet, o şekildeydi galiba. Hani onlar da bıkmış herhalde artık gibi olabilir, bilmiyorum.
Gına gelmişti. Çok sağ olun.
Ben
Türkiye nasıl bir mesaj verdi bu seçimde?
Ya bu seçimde bence ya Türkiye siyasetine emeklilerin yön verdiğini anlamış olduk. Hani emekli maaşlarının artmamasıyla beraber seçimde kaybettiler.
Evet.
Yani bakıldığında.
on altı milyon emekli var, çarpı iki.
Aynen öyle yani. Ya çoğu kişi de yani C H P'nin oyları çok artmadı. AK Parti'nin genelde azaldı. Gitmeyenler AK Partili olarak anlaşılabiliyor burada.
Gitmeyenler. Evet. Evet doğru.
Yani bir bıkmışlık var insanlarda anlaşılan. Seçimlere bir bıkmışlığı var insanların.
Ya biz sokak röportajlarımıza kime versek ver, verelim hep aynı diyorlardı, gitmeyeceğiz diyorlardı. Bu gitmeyenler bu seçimin baş faktör oyuncuları mı oldu?
Ben öyle düşünüyorum, evet. Yani git gitmeyenler gitseydi farklı sonuçlar alırdık.
Önümüzde dört yıllık bir genel seçim süreci var.
Hı hı.
Erken olmazsa.
Evet.
Bu dört yılda neler değişir ülkede?
Bu dört yılda yani çok bir şeyin değişeceğini düşünmüyorum ben. dört yıl sonra ben sabit gideriz.
Gelişim, iniş,
Hani nasıl gidiyorsak aynı gideriz. Eğ- eğim değişmez yani.
stabil.
Aynen, iyiye gidiyorsak iyiye gideriz, kötüye gidiyorsak kötüye gideriz. Bir şey değişmez.
Eyvallah. Çok teşekkürler.
<laughs> Kolay gelsin.
Sağ olun. Sağ olun. Kardeşim seçimler bitti. Evet. Türkiye bu seçimlerde iktidara nasıl bir mesaj verdi sence?
Abi, Türkiye bence iktidarın aslında yenilemez, sarsılamaz bir otorite olmadığını aslında değişimin her zaman olabileceğini bence bu seçimde bir cevap olarak verdi bence.
Neden çok geç kalındı? Çünkü iki bin ikiden bu yana işte ekonomik krizler, birçok yolsuzluklar ortaya çıktı. Ama neden yerel seçimde bir yıl önceki genel seçimde değil de yerel seçimde bu değişimler oldu?
Abi bence öncelikle bu seçimin e, seçim sonrası bu verilen mesajın bence gecikmesindeki en büyük temel sebep bir kere e, bu ekonominin çöküşünün hızlanmış hale gelmesi mesela. Çünkü önce önceki yıllarda evet ekonomimiz gene önceki ondan önceki yıllara göre daha kötüydü ama bu sene gerçekten çok farklı ve insanlar bunun farkında. Bunda mesela doların otuz lirayı geçmesi mesela, bunun mesela yemek fiyatlarındaki artış mesela Ankara'dayız abi.
Gıda enflasyonunda dünyada birinciyiz.
Aynen öyleyiz ve işte mesela Ankara'da da bir yemek yiyeceğimiz zaman mesela atıyorum en kıytırık tavuk döner bile olsun mesela yüz elli yüz seksen liradan başlıyor mesela.
Evet.
Halk da artık bunu artık cebindeki paranın yokluğunu hissetmeye başladığı için bence bu seçim dediğim gibi artık koyu bir A K P'li bile olsa, koyu bir C H P'li bile olsa mesela dediğim gibi artık bunun farkına vardılar ve bu seçim bence mesajı verdiler.
Çok teşekkürler.
Öyle. Rica ederim.
Sağ olasın.